Perihan Altındağ kimdir?
Sanatçıdır.
Tanımıyorum, hayır.
Ya bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Çocukluğumuzun dizisi.
O da yani oyun oynayan sanatçı demektir.
Bilmiyorum.
Kim?
Bilmiyorum.
Yakarı'yı bilmiyorum.
Bilmiyorum onu.
Yok, ona dair de hiçbir fikrim yok.
Bilmem.
Biliyorum.
E, Bizimkiler de televizyon dizisi.
Gözlüklü amca vardı. Hatta balkondan sürekli bir e, bulaşırdı.
Bizimkiler de oyuncu.
Bilmiyorum.
Pazar akşamı banyosundan önce izlediğimiz dizi.
Bilgisayarda bir şey galiba ama onu da bilmiyorum.
Ben yeni yetişmiyorum.
Şu erkeklerin tipik oynadığı oyun. <laughs>
Adını çok duyuyorum.
Bilgisayar oyunu.
Millennials, diğer adıyla Y kuşağı. bin dokuz yüz seksen bir iki bin arası doğan efsanevi nesil. Beğenemedim mi bunu? Buradaki herkes bu nesilden. Orçun hariç. O X. seksenli çünkü. Hiç bozma. Donuk nesil. <laughs> Koyma bunu, beni taşlayabilirler. Yaklaşık olarak aynı yıllarda doğmuş, aynı çağın şartlarını, benzer sıkıntıları, kederleri, sevinçleri paylaşmış insanlar kuşakları oluşturuyor. Bu kuşaklar nereden çıktı? Neden X, Y, Z? Harfler bitince ne olacak? Babadan oğula mı nesil bunlar? Hepsi ve daha fazlası birazdan. Sen neyiz Büşra? Lost Generation. Lost derken adada kaybolmuş değil. Onca savaş, devrim, yıkım, şaşmış da kalmış nesil. G I Generation. Greatest nesil. Ama neden greatest bilmiyoruz. Gatsby'den olabilir. Ekonomik bunalıma doğan nesil. Silent Generation. Sessiz nesil. Çok çocuk yapmayan, abi ben işime gücüme bakayım ya nesli. Baby Boomers. Dünya savaşları bitiyor, kuşak da hadi bebek yapalım diyor. Yalnız burada bir <laughs> sıkıntı var, ben tek çocuğum ya. Hippiler, hippilerimiz. Biraz marjinal böyle. Müzik, bir ritim, bir şey istiyorum şu an. Apache değilim, bilmiyorum onu. X. Tek bilinmeyen nesil. seksenleri doya doya yaşamış Soğuk Savaş dönemi çocukları. Şimdinin amcaları. Değil mi Orçun amca? Geldik bizim nesle. Millennials. V P N bilen efsanevi nesil. Yeah! <laughs> Çünkü why? Diğerlerinin aksine bu kuşak palavra dedektörü. Yani onu ikna etmeniz için mantıklı olmanız gerekir. Sus bakayım öyle işte. Lere gelmezler. Ne de olsa internet kuşağı. Hiçbir kuşak bilgiye bu kadar hızlı ulaşamadı. Bilgi! Ulaştı. <laughs> Sensible'ı da bilir, FIFA'yı da. PES de atar. Atayım mı PES? PES!
Bizimkileri de yakalamış, Westworld'u de. Dünyanın diğer kültürlerinden haberdar, görünüşe ve tasarıma önem veren, empatisi ve anlayışı daha yüksek dinamik kuşak. Yani ne o, ah biz fotoğrafı verirdik bir hafta beklerdik nostaljisinde. Ne de ne bastıracağım abi buradan bakıyorum genişliğinde. Çeker de basar da. Bizim kuşak işte ben. Temsilcisi de benim. Benden sonra Z kuşağı geliyor. Ondan sonra harf bitti, yok artık. <laughs>